Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanala. Bugün Astor hissesinin incelemesiyle beraberiz. Bu hisse sizden istek olarak gelmiş bir hisseydi. Daha önceden kendisini de incelediğimiz videolar kanalda da mevcut zaten. O açıdan çok yabancı olduğumuz bir hisse değil kendisi. Astor'un son zamanlarda yaptıklarını yorumlayacağız arkadaşlar. Enerji sektöründe son zamanlarda olan biten şeylerle alakalı da bir yorum getireceğiz tabii ki. Bütün bunların yanında tabii ülkenin makroekonomik faktörleri içinde de bir yorum yapmamız gerekiyor. İsterseniz de oradan başlayalım. Biliyorsunuz ki son yapılan faiz kararında Türkiye Merkez Bankası faiz miktarını 250 baz puan kadar indirdi, %2,5 kadar. Bunun tahminini aslında 2 ay öncesinden Twitter'dan yazdığımız şeyle beraber, tahminle beraber yapmıştık. Orada söylediğim şey şuydu: Kasım'da indirim beklemiyorum. Aralık'ta ya 250 ya 350 hangi hıza göre gitmek isterlerse bir indirim yapacaklar diye söylemiştik. Bunun devamında aslında tekrar işte faizler inmeli, faizler inmeli falan söylemleri çıkmaya başlamıştı. Ama bu söylemlerden etkilenmeyen bir Merkez Bankası yönetimi görüldü aslında. Ve planına sadık kalan yavaş bir şekilde parasal sıkılaşma politikası çerçevesinde artık aynı hatayı tekrar tekrar yapmadan madem bir şey yapıyoruz hiç değilse o fikre, o plana bir sadık kalalım diyerekten yapılan bir 250 baz puan indirim yapıldı. Ve önümüzdeki aylarda da bu indirimler aynen devam edecek. Ülke dışına baktığımızdaki durum da aslında çok benzer. Amerika tarafında da Avrupa tarafında da zaten faizler indirilmeye bizden de önce başlandı aslında. Bizim hem onlara bir bağımız var hem onlardan biraz daha bağımsız ilerliyoruz tabii ki. Böyle bir durum var. Açıkçası bu durum da borsa için, borsanın hisseleri için olumlu bir durum. Ama nasıl olumlu bir durum? Birden bu faizler çat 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 inmeyecek, döviz fırlamayacak. Haliyle borsa endeksi de inanılmaz bir anda pat diye fırlayacak bir durum yok. Ama bu durum endüstri için iyi, özellikle de borçlanma ile hızlı büyüme taraftarı olan şirketler bu konuda özellikle olumlu etkilenecek. Çünkü borçlar zaten mevcutta olduğu için faizlerin yükselmesi en çok onları olumsuz etkiledi. Hatta daha geçen yaptığımız hisse incelemeleri olan SASA ve Hektaş'ta bu meseleye biraz daha derinlemesine değindik. Onun gibi borçlanma ile birlikte hızlı agresif büyüme kovalayan şirketlerin niye özellikle faiz durumlarında, faiz ortamlarında daha da çok zorlandığını söylemiştik.
Bu noktadan baktığımızda makroekonomik olarak önümüzdeki aylarda da gayet olumlu bir hava görünüyor aslında. Hiç değilse olumsuz bir hava görünmediğini söyleyebiliriz. Şu geçtiğimiz birkaç ayda özellikle yaşadığımız durum gibi. Biliyorsunuz endeks 12.000 civarında zirve yaptıktan ettikten sonra çok ciddi bir şekilde şu anda 10.000'lere kadar düştü. Ama çok daha ciddi bir düşüşü aslında bizim pek çok hissemiz yaşadı. Astor'da yakın zamanda, yani görece yakın zamanda arz edilmiş ciddi bir yükseliş gerçekleştirdikten sonra da yatay ve düşen hatta bir sürece girmiş hisselerimizden biriydi. Durum budur arkadaşlar. Makroekonomik olarak baktığınızda enerji sektörü özelinde bakacak olursak ise geçtiğimiz aylarda yaptığımız bu Astor için, Europower için, CW Enerji için vesaire yaptığımız incelemelerde söylediğimiz şey enerji fiyatlarının genel yapılan zamlara göre çok daha düşük bir oranda kaldığıydı. Çünkü enerji zammı, yani enerji sektörü içerisinde doğalgaz, petrol vesaire artık ne olursa elektrik, bunlara yaptığınız zam enflasyonu o kadar direkt etki ediyor ki bütün kalemlerine, bütün noktalarına etki ediyor ki devlet mümkün olduğu kadar bunu sübvanse ederek enflasyonu aslında biraz daha kontrol altında tutmaya çalıştı. Ve bu da aslında enerji şirketlerinin getirilerinde maalesef düşmeye yol açtı. Yapılan zamlar çerçevesinde başka sektörlerde, başka kalemlerde yapılan zamların yanında çok çok daha cılız kalmıştı. Öyle ki artık kar olarak yeni girişlerde çok da bir kar görüntüsü olmuyordu. Mesela güneş enerjisi GES kurduğunuz zaman elde ettiğiniz elektriği satmanız etmeniz bile artık bir noktadan sonra kar getirmez vadeye gelmişti, duruma gelmişti. Şimdi bu geçtiğimiz aylarda elektriğe bir miktar zam gelerek desteklendi. Bence o da yeterli değildi. Ardından bir de üzerine tekrar düzenlemeler yapılıyor. Abonelik düzenlemeleri vesaire bu yakın dönemde ve elektrik fiyatları yeniden normal diyelim, hiç değilse öteki sektörlerle eşdeğer bir pozisyona çıkmaya başlayacak bundan sonra. Bu bir defa gayet olumlu bir şey enerji sektörü içerisinde. Bunu ekstradan bir dipnot olarak tüm enerji şirketlerini değerlendirirken söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü geçmişini bilmezsek bu sektörün şimdiki halini de bilemeyiz, şimdi gelecek havayı da bilemeyiz. Mesela dediğimiz gibi o büyüme şirketleri Yaptıkları dipten sonra çok daha ufak bir hareket yapmışken Astor'un yaptığı bakın 66 TL civarlarında yapmış olduğu dip noktasının neredeyse iki katına kadar bir yükseliş yaşadığını görüyoruz burada. Yani bunun gibi durumlar biraz fazla biraz az ama öteki enerji hisselerinde de olumlu olarak görünecektir diye düşünüyorum baktığımız zaman. Şimdi isterseniz en son kısım olarak Astor özelinde bir inceleme yapalım. Şimdi Astor biliyorsunuz şurada yapmış olduğu zirveden sonra 2023'ün sonlarına doğru yapmış olduğu zirveden sonra bir yıldır birazcık limoni bir şekilde ilerliyor. Burada hem zaten kuvvetli bir boğa hareketi yapmış olmasının da payı var. Ondan dolayı bir salınımı da var. Üzerine tekrardan faiz ortamının oluşmasının da çok ciddi payı var. Bu dönem içerisinde her ne kadar ara yükseliş vakitleri olsa da aslında alsata da çok uygun bir hisse o açıdan. Hissemiz genel çapta düşmeye devam etti. Bu düşmeye devam edişinde aynı şekilde bakınız burada tam da bir yıl sonrasında yapmış olduğu <laughs> zirvenin tam bir yıl sonrasında da dip yaparak sonlandırmış ve oradan yükselmeye başlamış. Şimdi biz bu grafiği aslında çok oynamadık, çok değiştirmedik. Ama bu grafik bizim için gayet güzel bir şekilde çalışmaya devam etmiş görünüyor arkadaşlar. Yani bakın önem arz ettiğini gösterdiğimiz bütün bölgelerimiz gayet nizami bir şekilde çalışmış. Yani buradaki bu 84 bölgesinin mesela ne kadar önemli olduğu gayet belliydi zaten ve hem bakın düşerken 1, 2, yükselirken 3, bakın 4'te bir tekrar dener gibi oluyor, yapamıyor, ondan sonra tak ve artık 5. de tekrar 5. temas sonrasında kırılım geliyor. Altta yaptığı desen de açıkçası çok nizami, güzel bir şekilde Adam Eve dediğimiz formasyon yapılmış ve yukarıya doğru kırılım gelmiş bu bölge üzerinden. Bunun derinliği kadar yukarıya hedef vesaire bunları da konuşabiliriz ama zaten yapı güzel olduğu için rahat bir şekilde ilerlemiş hisse. Ve bakın buradaki yükselişini yaptıktan sonra artık 95 TL civarlarına buradaki mor alan var ya, gayet güzel onayını da almış. Birinci temas, ikinci temas, 3 neredeyse temas yalandan. Sonrasında hissemiz yukarıya doğru gitmiş. Burada 100 lira hem bu 100 lira her zaman için bir psikolojik direnç bölgesidir. Hem de hisse özelinde baktığımızda da çok güzel bir şekilde aslında çalışmış da bir bölge. Yani daha önceden uyduğu, ettiği, oralara mum bıraktığı da pek çok durum var. Ben şöyle bir göz kararı baktığımda bile rahatlıkla 6-7 tane olduğunu söyleyebilirim. Belki daha da fazla, yani biraz daha detay yapsak.
Hisse ondan sonra 100 TL'nin de üzerine çıkmış. Ve bakın burada yaptığı zirveden gelen lineer trendini artık direncini burada yaptığı son temas, hop buradan red, ikinci temas, üçüncü temas, bakın şuradaki şu sürünme hareketleri var ya, bunlar işte karar vermeye çalışıyorum. Hani kıracak mıyım, kırmayacak mıyım aşaması tam olarak ve bunun devamında kıracağıma <laughs> karar getirmiş ve hisse oradan yükselmiş arkadaşlar. Şimdi bizim için önemli olan bölgeler Fibonacci destek dirençleri ve aynı şekilde trend destek dirençleri üzerine konuşmamız gerekiyor. Bir defa buradaki trendi artık kırdıktan sonra madem kırdın hani geri altına inme diye bekleriz açıkçası. Ha şöyle olabilir. Buraya illaki bir retest yapmak istiyorum, illaki bir geri gelmek istiyorum derse de bu trendimize bunu yapabilir önümüzdeki dönemde. Artık zamansallığına göre değişecek ama onun tam olarak denk geldiği yer. Yani tam şu an yapacağım dese mesela 108'e denk geliyor. Bir ay sonra yapacağım dese mesela işte 106'ya denk geliyor. Bunu zaman içerisinde değerlendireceğiz. Onun haricinde bizim Fibonacci destek direnç noktalarımız burada 116.9'da bizim daha hafif diyebileceğimiz bir direnç bölgemiz var arkadaşlar ama buradaki kırılımı zaten daha yaptığı için buna uyma ihtimali de var. Benim asıl direnç diye göstereceğim yer, asıl direnç diye söyleyeceğim yer buradaki 123 noktası arkadaşlar. Astor'un yeni bir yükseliş trendine başlayıp artık kapsamlı bir hareketini devam ettirmesi, bu yaptığı kırılımdan sonraki dinlenmesini de bitirip tam gidiyorum artık yolcuyum diyeceğimiz yer 123 bölgesi. Buranın kırılması çok önemli diye düşünüyorum. Buranın kırılması hatta yeni zirvelerin bile önünü açabilir yani. Öyle önemli, öyle bizim için değerli bir nokta. 123 bölgesi. 116.9 dediğim gibi ilk direnç kıvamında. 112.3 ve 111 arası. Bakın şimdi bu aralık bizim destek aralığımız. Hatta bir defa direnç olarak da çalışmış şuradaki tek 4 saatlik mumun dokunduğu yerde. Buranın altına gitmesi çok da olumlu karşılanmaz tabii ki şu aşamada. Onayını buradan alabilir. Hani trendi retest yapmayıp buradan onayını alabilir. Öyle de bir ihtimal var. 111 bölgesi. Buranın altına kapanış yapmasa daha iyi olur. Hadi diyelim retestini tam olarak tamamlamak istedi. 108 bölgesi arkadaşlar. 108 bölgesi bu trendin altına gelmemesi için üzerinde bulunması gereken nokta. Trendin altına tekrar gelirse çok da olumlu bir durum oluşmayacak. Yani baktığımızda.
İsteriz ki üstünde kalsın. Ha, şöyle bir şey diyebiliriz belki maksimum. Alalım, kopyalayalım. Hemen şöyle trendimizi. Birebir aynı şekilde şöyle bir çizim yapmaya kalkışsak, hani alt bölgesi sarkma yapabileceği yerler olarak değerlendirme dersek, o zaman da buradaki 104 bölgeler arkadaşlar. Yani fitil atsın ama. Buraya gelecekse de en fazla fitil atsın. Sakın üzerinde bu bölgenin altında kapanış yapmasın diye söyleyeceğimiz yerler, destek bölgeleri. Durum aslında bundan ibaret. Bizim asıl isteğimiz, şimdi özetlemek gerekirse, buradaki trendin altına inmemesi. Yani 108'in altına inmesin mümkünse. İlk destek bölgemiz 112-111 arası. Burası bir aralık. Hadi diyelim aşağı olduğu için 111 diye biz düz söyleyelim. 116.9 bizim ilk direncimiz şu anda bu arkadaş için. Ve 123 asıl önem arz eden asıl büyük direnç noktamız şu anda. Ha, buranın üzerine gider ne güzel. Ondan sonra yeni değerlendirmeler yaparız. Üstteki fibolara bakarız. Tekrar geri bir şeyler çizeriz illaki. Mevcut durum içerisinde grafiğin de oluşması gerekiyor çünkü biliyorsunuz ki. Özet olarak da bakacak olursak destek ve dirençlerimiz bunlar. Not da alabilirsiniz kolay olması açısından. Benim söyleyeceklerim Astor üzerinde bu şekilde arkadaşlar. Sizlerin merak ettiğiniz, aklınıza gelen bir şey olursa veya benim unuttuğum bir şey olursa gerek YouTube üzerinden buradan, gerek Twitter üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi bu hisse sizlerden geldi. Sizin istediğiniz şeyleri ben ne kadar çok görürsem, ne kadar aklımda kalırsa o kadar değerlendirmeye çalışıyorum. Böyle söylemiş olalım. Eğer takip etmiyorsanız Twitter'dan takip etseniz de daha iyi olur. Daha çok, daha sık bir şekilde oradan paylaşım yapıyoruz çünkü. Ben böyle söylemiş olayım bu bugünlük. Herkese şimdiden iyi yıllar diliyorum arkadaşlar. Tekrardan başka videolarımızda görüşmek üzere diyorum.